Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Evet arkadaşlar, yeni videoyla sizlerleyiz. Bugün davarımda mı gitti? Dün gittiydim. Ben Paşa'dan temeli, bahçe temeli var. Bir komşunun çatısının üstüne yıkılmış. Orayı dün yapmışlar, beni çağırdılar ama maalesef işimiz vardı. Ben davara gittim. Umut abi başka bir işi varmış. Babam Bozkır'a gitti, maalesef davara gitmek zorunda kaldık. Bugün geleyim dedim yardıma. Birkaç işler daha var. Kum çekeceğiz yukarıdan. Dolap var, dolabın içine dökeceğiz. Umarım güzel bir olur bakalım. Hem yardım etmiş olacağız. Temel de çatının üstüne yıkılıyor. Temel böyle çökmüş. Kumu yukarıdan kofayla çekeceğiz dolabın içine. Şurada buzdolabının teli var. Ona da bir şey yapacaksın. Bizim ilaçlar var mahallece. Bir dünya ilaç var mesela. Onlar için teli yapacaksın telden. Şu tel gösterivereyim. Şu tel arkadaşlar. Bu telle keseceksin. Birleştireceksin penseyle. Eza, dolap olacak. Hani anlayacağınız şey dolabı. İlaç dolabı gibi bir yer yapacaksın. Hem hava alır. Öyle bir yer yapmayı düşünüyorum. Bununla yapabilirsin. Hadi bakalım şimdi başlayalım baksanıza. Şu kofayla ip alalım. Dün bayağı yoğunmuş. Dün usta varmış. Mahmut abinin babası usta. Temel euro vermiş. Şurası çatıya yıkılmış. Kolay gelsin paşa.
Sağ ol abi.
Ne yapan?
Ya.
Atayın mı? Bunu bağlayayım, buradan ben çekeceğim değil mi?
He.
Tamam.
Az dur da şu sigaramı içeyim. Yapalım abi.
Çıkaran iç bakayım. Bu, bu şeyde çıkmış buradan.
Ne?
Önceden var mıydı bu?
Çubuk mu?
He.
Bu oranın içinde işte koku.
Suyuyor buradan, suymazdır.
Ya damak eder o.
Damak ederdi. He.
Oranın.
Oraya patlamış baksana taştan değil mi?
Hı. Sen bu tarafa yanaşma. Şuradan şu demirin yanından, tamam mı?
Burayı yeni yaptığınız yer işte. Bu yıkılır diyeyim, daha donmamış değil mi?
He. Yok.
Bunlar öyle kalmaz.
Bu sadece he. Buyurun.
Topraklar var, bir çıkarıverin gelirsin.
Toprakları mı? Dolabı dolduracağız çıkla.
Hı.
Tamam.
Bakın onlara. Dayım o burada. O kadar kenara o da şey etmez, bana atmaz.
Atmaz ya. Tufan kuvvet değil. Burayı çaşmadınız değil mi Röbe? Ne var orada?
Buranın ardında şey kardı var.
Oğlakları getireyim ben oraya katayım.
Ha gül bakayım bak atacak yer var mı?
Yok mu?
Kardı var orada.
Ya sen dolanmazsan ayakların zaten tutmaz. Otura geç şura. Üç kişiyiz, ne olacak?
Sağ olun oğlum da.
Hangi kumlar dediğin?
Şurada tehlikeli şey görüntü. Bunları şimdi götürelim.
Neredeyse?
Şunlar mı?
Ne?
Her yani ev arkadaşlar bakın. Üstü sateni. Şuradan gene gider.
Bir şey şuna döküverelim.
Neye?
Şunlara.
Çuvallara.
İyi.
Kaç tane var röbe zaten burada.
Koca şey kalacak zaten. Şu küptekileri onları.
Küptekiler. Küp, küp kırılırsa
Kafa mı?
Ne?
küpler kırılır mı?
Kırırsan ben gidelim.
Ha o çuvalda zor olur ya. Ver bakayım su ağır mı? Koyur bana, koyur. Tamam. Getir onu sen. Çuvalla hiç uğraşma. Bu da geldik biter o. Şu dolabı dolduracağız kumula. Bir şeyler ekecek buraya. Vur Yusuf dolaba kırılmaz.
Yavaşça çakmış.
Dur.
Yeter gayrı.
Yeter.
Ha, yeter bunu bir dökelim. Yusuf gel gayrı.
Dur bak. Evet arkadaşlar toprağımızı çekiyoruz uçurumdan. Baştan dolduruyor, biz çekiyoruz. Tut başta şunu.
Tamam.
Dur ayağın basa. Heh. Doldur onu. Kum da ağır oluyor arkadaşlar. Bayağı ağır kum. Bir de ıslak. Kayalara da aklıyor kafaya.
Ağır.
Dur evet çekilir sen. Ben şimdi dökeyim. Keser Alice.
İsterseniz kofayla çekin. Fark etmez. Ben arabayla uğraşmazsanız.
Yusuf şuradan alsın ya, ben şuradan çekeyim de.
Dur bir dakika. Tamam.
Tamam.
Ağır mı oldu la?
Yo yo çekerim. Evet.
Oradan burayı getirir az
Yusuf.
Çekişiyor ya.
Ne olacak kayanın içi baksana. Evin içi bile kaya diyor ya şu aşağı odanın.
Ya.
Yürü mi?
Şuna baksana.
Bayağı uğraştın herhalde burada.
Uğraşmam mı lan dört. Pazartesiden beri ben bu inşaatla uğraşıyorum.
Pazartesiden beri.
Tabii. Yok pazar, pazar.
Ya boş kas boş kalsam gelirim de işte.
O çimentoyu çek, kumu çek, buraya arala. Bir sürü uğraş.
Zor ya koca koca kayalar.
Heh. Dur. Dur şu taşı çekiver.
Çek o taşı.
Tamam.
Doldur paşa abi sonumuş.
Hüseyin onunla tamam gayrı.
Tamam mı gayrı?
Getir onu şu kofanı. Konuşurum
Tamam paşa bunu. Çek kütüphaneye götüreyim.
Al şunu görüyor musun sen?
Ne?
Şunu görüyor musun?
Koca taşı mı?
Ha onu, onun gibi taşları kırdım.
Vallahi var ya.
Koca kocalardı.
He.
Sonra esiliyordu.
Ha, o da mı ekilir?
Esildiğinde üstüne dökeceğim. Sular yağmıştır ya esilir.
Dolmuş. İyi dolmuş. Buna ne ekeceksin gayrı bunları?
Domates mi dikerim bakayım ya biber mi?
Domates, biber, patlıcan.
Şunu şunun üstüne bir koyayım.
Bunu mu? Buna, buna da mı ekeceksin?
Yo işte ne derim esildiğinin üstüne dökeceğim onları ben ondan şey derim.
Hmm, kesilir mi de?
Esilir oğlum. Tamam.
Şu toprağını şu.
Verin şurası vereyim.
Dur ben burayı.
Vurdun mu dökülmüyor dur hele.
Ne aldık? Dur bakayım ya.
Hmm, şey olmuş kalmış. Beton var dibinde ondan öyle.
Beton mu?
Hı. Çöpüle sıyıralım koyuver de. Beton yerine dökmeyecek.
Çıkma mı ya? Çıktı bak.
Tamam tamam.
Baksanıza. İnşaatçı oldum dedim. Şunu şuralarını bir keselim. Vay be, ne kesiyor görüyorsunuz değil mi? Çıtırtı bile çıkmıyor. Ezip atıyor. Şu kenarlardan da uzun şeyler keselim de. Bir de şunu keselim. Şu ucunu. Ha. Şimdi bunu oğla malların ilaçlığını yapacağız bunu. Ama yapsak acaba? Şu iki ucunu kenarlarından kestim, şuralarından, aşağı şeylerinden büküverdim arkadaşlar. O aynı şekilde oraya da yapacağım. Kenarlarını yapacağız bakayım. Bükülü veriyor. Bakın gördünüz mü? Üstüyle bunun üst arkasına yapacağız şimdi, bir şeyler uyduralım.
Ha, şuradan bak ha.
Nerede? Şuradan geçemez miyiz?
Buraya yüksek gelir. Şuradan ineriz yani. Bak şuna basacağım.
Diken de batar şimdi.
Şunu geç sen.
Yok ya.
Ulan şunu bir yuvarlayalım, yuvarlayarak şuraya bir koyalım, tamam.
Nurbancığımıza koyalım.
Bir de şunu kaldırdık mı? Gerisi. Hadi gel.
Haydi ben kalkacak mı?
Yuvarlayacağız oğlum, kaldırmayalım.
Kaldıralım.
Kalkmaz.
Allah.
Vallahi. Gel şu tarafa gel, şu tarafa.
Kaysan öte.
He, haydi.
İşte.
Hadi dur.
He.
Ha, şuraya mı atacağız?
Hadi bakalım.
Dur sen elini öte...
Hadi.
Öteden.
Haydi bakalım. Dur. Bir daha bir daha dur. Alttan. Haydi. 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 Heh. Çekil kal.
Taş koyalım.
Şöyle yatır böyle bu tarafa.
Dur şöyle çevirelim.
Heh. Böyle bir.
Heh. Şuraya şöyle çekelim.
Koy. Koy tamam abi yeter.
Nereye atacağız?
Şuraya atıyor ya. Şu taşların üstüne.
Ne oldu bu?
Kafayı götürüyor.
<laughs> Sırık varmış. Sıra yani sırık kalktı. Mancılık olur gibi.
Heh. Şimdi şu toprağı şuraya az vereceğiz tamam. Tamam şu.
Toprağa mı?
Şu ayağın yanından bak. Şey.
Heh.
Buradan bu gaz.
Tamam dayı. Şuradan.
He. Nereye koydum sen eldivenlerini?
Elim hemen de su. Ya bismillah.
Heh. Gaz ben şuraya.
Fortum mortum yok değil mi dibinde?
Burada bir şey yok.
Evin şeyini hal yapmışlar. Değil mi?
Ulan Yusuf çıktı, şunlar sallanıyor ya, kırılacak.
Uzun yapmışlar orayı ya.
Şöyle atıveriyor.
Oğlum işte yanına daha da verin dedi. Bak ver de duvarın dibine ayarlayın. Bir
Tek duvarın dibine mi evi?
İşte şöyle aralayın oğlum duvarda da yapsın. Ben kasele şey dedim.
İyi değil mi şurası sana? Yetti mi, lazım mı daha?
Lazım değil, sağ ol, oğlum, sağ ol. Sen şimdi şöyle bir götürün.
Anladım. Şöyle atıvereceğiz şuraya.
Duvarın şekline bakın arkadaşlar.
Nasıl yapabilmiş Mehmet dayı?
Ama hatta yapmam ya. Ne zamana kadar çalıştınız?
Vallahi öyle sonu bitti ya.
İyi. Vallahi.
Anam, bırak şunu bize ayarlarız, sen yorulma.
Buraya bunun kenarlar çırağa benziyor.
Ne?
Çırağa benziyor tahtanın kenarları.
O bizim değil oğlum, onların da.
He.
At onu şuraya şey. At şuraya.
Hep komşunun bunlar. Allah. Bayağı da karışmış buralar ya. Bizim değil arkadaşlar bura. Komşu, komşu tarafının. Boru, çapıt, çelenler. Yürü ben gün değil lan anlayacağınız.
Şöyle kalsın da.
Koyuverin biz onu telle bağlarız onu.
Gel benim oğlum.
Açma bakalım hadi.
Bak bak.
Gel benim oğlum gel.
İbrahim.
Yok, gel.
İbrahim gel.
Hadi çeksin şöyle.
Yalan yanına götürelim.
Az sofrayı bir çek bakayım.
Hadi sofrayı bir çekelim.
Ha.
Hadi bakayım.
Hayır, gel hayır.
Yak kalk ayağa.
Nereye sofrayı bir çek? Bak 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 maşallah nasıl bir bak.
Şimdi sofrada neler var? Hepsini adlarını şöyle göstereceğim, tamam?
Hadi bakalım.
Tamam.
Kendimi görüyorum hadi.
Ne? Oralar.
De bana bak ya.
Al. Al.
İşine kaçtı işte.
Nani?
Çek şöyle sofrada neler var.
Herkes herkes.
Getir kamera. E, evet arkadaşlar eve geldik.
Dedeni de.
İbrahim çek bakayım.
Çeksin hele.
Ha, say bakayım sofrada neler var.
Babanı da.
Üç.
Neyi var sofrada? Peynir var. Ne? Sen saysana canım.
Yumurta var. Çam.
Sen sayacaksın lan. Say.
Peynir de.
Üç, bir,
Üç bir
Bu bir
üç.
diyorum.
kişi sayar bu.
Ha, bir gidiyor sayar.
Ya yumurta var desene.
Yumurta var.
Peynir var.
Tamam
Ta
Kaldır göster, kaldır.
oğlum.
tağım var de göster şöyle gel.
Işığı şora, suyu oran vereyim.
Hadi yavrum bakalım. Ey güneş benim terliyor.
Çekeceğim İbrahim su.
Şunu, şunu da göstereceğim.
Şunu göster, şunu şunu. Suyu şu anla.
Şurayı göster.
Şunun adı ne?
Yumurta.
Şunun adı ne?
Bilmem ne sen mi? Selime, bu Selime nereden çıktı ya?
Bunda da
İbrahim. Tıraşlı olmuş İbrahim.
Şöyle işte şu demiş yanık kumpirler almışsın demiş aşağıya bir
Alın.
Geçen iyi konuşuyordun bak.
kalkmış. Kaldı şu yanık değil, çamurlar var şöyle de sıyırdık.
Alın şu ekmeği al oğlum. Al oğlum.
Verdi de verdi.
Al oğlum.
Yana şu şey.
çekiyorum.
Çok var ya burada da.
Sen çekmiyorsun, konuşmuyorsun sen.
Bak bakayım.
Arkadaş.
Şeyde öpüyor da
Aç gel çöp diye.
Sen arkadaş değil.
çaydanlık dolu.
Şunu da şuradan alalım oğlum.
Evet arkadaşlar, dedem de armut ağacını budayıyor. Yavaşça çıktı çıkma dedik. Biz bilmediğimizde budamasını. Değil mi dede?
Aha.
Onu ilmiyle budayıyor dedim. Armut veriyor, meyve veriyor, zepse veriyor, bakıyoruz. Yarın onlar...
Baba ben bir pay daha çıkacağım. Daha iyi de.
Dur bakayım, iyi de yarın.
Şu değneği bana bir verin. Ver şu atar gibi. Ver. Asacı oğlum.
Buyur dedi.
Budamadın da ne olur da dedi.
Çal oğlum.
Meyve vermez mi?
Veri de ceviz gibi seyrek veri oğlum.
Hülya. Ne yapacağım?
He.
Şey yaramaz.
Şu ikisini şuraya bir Şu ikisi takla. Ya onlara biber ekmeğiyle mi var?
Evet arkadaşlar bakın. İlaçlar topladım. Bakın nasıl yaptım bunu. Eve geldim bir anda da. Üstüne dolabın içindeki alt tarafındaki şeyi üstüne koydum. Şuraya perde koydum. Altı var. Buranın şuraya telle bağladım. Buraya ilaçlarımız düşecek şimdi. Davar gelmedi. Davarların samanını verdik. Bir dünya ilaç var. Birazdan hepsini göstereceğim sizlere. Hapı, ilacı, iğnesi, meylemi var. Güzel oldu. Bunu ağırım bir yanına asacağız. Şöyle. Şimdi davar gelecek, ona bakalım. Davarlar geliyor arkadaşlar gayrı. Yağmur da çiziyor bir yandan. Dağınık dağınık geliyor. Kızım. Geldin kızım davardan. Kızım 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 kızım. Dur seni yerine bağlayayım ben. Yürü yatağına. Yatağına dolan. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel gitme gel. Ver Allah'ım ver. Maşallah. E tam davar geldi, yağmur tuttu arkadaşlar demek ki. Davarım bekliyormuş Rabbim. Bizim koca deli olan da geliveri. Bak şimdi üstüme hoplayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Şşt, özledin mi? Davarın arkası bitti kalmadı. Yatağınıza yatsanıza. Şşt.
Gelin bakalım gel. Karabaş. Karabaş gel. Gel yatağına gel gel gel. Şimdi davarlarımıza kattık arkadaşlar. Yem yerken ilaçlarımızı bir dirkeleyelim. Altından iki telle şey yaptım bunları. Bunu buraya koydum. Ya bismillah, acele bir şekilde yapalım anlatarak. Bu istem değişik değişik isteniyor ya. İstemizol var. Bu şişe de hap arkadaşlar. Oğlaklara atarız biz bunu. Baharın üç dört aylıkken, beş aylıkken. Görüyorsunuz. Bir dünya ilaç ya. Hapları şuraya koyalım. Klozok var. Şuraya dökelim onları. Klozok atıyoruz büyük keçilere. Bakın bayağı da klozok var. Valla veteriner deposu gibi ya, bizim yerde veteriner yeri gibi. Her şey var. Bunlar böyle bu oğlaklara, bu keçilere, bu köpeklere veriyorum iç dış parazit için. Bundan köpeklere atıyorum arkadaşlar. Bu daha büyük deneleri. Bu D D T. Bu da D D T. Bu ciğer iğnesi. Şu neymiş? Flomekli. Bunu bilmiyorum. Bunu iğneye verirlerdi bir zaman. Pantermas'ın en çok kullandığım oğlaklara. Bu da Pantermas'ın. Oo, bir dünya var ya. Şu kalsiyum şeyim için gayrı. Köpek hastayken bundan aldıydım alaşehir kışın. Bakın bir dünya ilacı alıyoruz ya. Bakın bir şey, bakın şu kadar bir şey vurmuşsun. otuz milim mi? Şu bir intabını onlara sürüyorum. İntabını daha diyor memelerinde. Bu Taloksin yirmi. Ciğer iğnesi bu da bakın. Ciğer. dört tane ciğer var. Piramicinla. Bu da ciğer. Dirilük. Süzük salamayanlara bundan vuruyorum. Ha ben vurdum diye şey yapmayın arkadaşlar. Paytara danışın. Ama ben kendim bunları yapıyorum. Kendim alıma. Onu diyeyim de. Südük salamayanlar bu südüğünü şey yapıyorum alın. Bu neymiş? Ekoniko. Bu kalsiyum olması gerek. Bu Panvit A D E. Bu takatsız oğlaklara veriyorum arkadaşlar bunu. Vitamin eksikliği için ondan verirler. Bu intihap iğnesi. İntihap olduklarında vuruyorum. Bu zehirlenme iğnesi. Sütü silinmiş. Çantaya kattığımda yağmur yağdığında ıslanıp silinmiş. Bu badeljin ağrı kesici hiç açılmamış.
Bu, bu badejin. Bu da aynı. Yarısında. Bu, bu dolarjin. Badeljin, dolarjin aynı şey. Görüyorsunuz. Çifter çifter, üçer üçer. Bu ciğerin esili. Atlarını fazla göstermeyeceğim ama şöyle dirkeliyorum. Ciğerin nesi bu da. Oo, sanki klinik yeri bu. Anafoklix mi yazar? Bu da şey için arkadaşlar bu. Şu o ciğer şeyine geliyordu ya. İntihabına mı gelirdi? Bir şeyine geliyordu ama tam aklımda değil. Bilemiyorum onu. Şunu da ineğe verirlerdi. Bunu da bilmiyorum. Babam bilir. Ciğer iğnesi, şey inek iğnesi. Adevil. Bu da oğlaklara vurulurdu. Bu da vitamin iğnesi. O da yeriydi arkadaşlar. Oğlaklara, çebişlere vuruyorduk onu da. Kel çebişlere vuruyorduk bunu. Tylox yirmi. Bu da ciğer iğnesi. Görüyorsunuz ya. Kaç tane vitamin iğnesi var. Vitamin eksi olan kel çebişlere vuruyorum. Bakovix. Bu da demir eksikliği için. Geçen verirlerdi oğlağa. Yeldi. Hiç açılmamış. Oğlak takatsız oğlaklara, yeni doğanlara vuruyorum akseri bunu. Yeni olanlara hep vuruyor. Bu da takatsız olanlara verirlerdi. Şunu ikisine bir diye vur diye. Teke aldıydım bunları. Ala tekeye. İkişer ikişer. Bir dünya var ya. Bakın Yeldif. Pantermas'ın piramicinla mıymış bu? Piramicinla. Pantermas'ın onlar. Bu da ciğer iğnesi. Bir malasta oluyoruz. Çeşit çeşit iğne veriyor paytarlar. İğne var ama ciğer iğnesi başka bir iğne veriyorlar. Atropin. Zehirlenmeye birebir. Hep bundan vurayım. Çantamda eksik olmaz. Yazın, baharın. Bu da atropin. Bunlar zehirlene hep vurayım. Bu da meme intihabı için arkadaşlar. İçine sıkıyorum bunun memenin. Dağı diyor. Bunlar da bizim şırıngalar ya. Şırınga bunlar, şırınga. yirmilik şırınga, beşlik şırınga, iki buçukluk şırınga.
D D T'ler. Görüyorsunuz. Veteriner şey gibi aynı. Dükkanı gibi ev. Her şey var. Takatsızlığı, vitaminin, ciğeri, intabı, hapı, hepsi var. Ne ararsanız. Evet arkadaşlar, ahırdan çıktık. Bakın kar başladı yağmurdan sonra. Yağmurun arkasında kar belki sabah bayağı yağacak. Bilmiyorum. Maşallah iyi yağıyor ama şu anda. Ala yağmurlu, ala karlı. Maşallah maşallah. Ver Allah'ım ver. Akşam ezanı okundu okunacak. Yukarılara bayağı yağıyor mu ne? Hiç gözükmüyor görüyorsanız. Yukarılarda bayağı bulutladı. Şeysiz. Siliyor. Çok yağdığını. Daha da beyazdı. Kar çok yağmış. Buradan çok hani. Haydi bakayım arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Vallahi oradan yeni çıktık ya. Görüşmek üzereyle. Hayırlı cumalar, şimdiden cumanızı da kutluyorum. Haydi görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar olursa sevinirim.